Benimle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanımda tabii ki de Emir, Elabliş, Berto ve ben var.
Evet arkadaşlar, gene geldik.
Arkadaşlar Berat'ın teki gitti bana saldırdı.
Arkada bir tane.
Uçacağım şimdi ona.
Ben bir tanesini aldık.
Oğlum zaten sen videoya başlarken canımın yarısını götürdün. Adaletsizlik var. Bana ne oğlum, sen bana sıkıyorsun.
Yanlışlıkla götürdük. Kesin bunlar da bir yerde o pusuyor. Ronaldo falan bir şeydi ismi. Ronaldo falan kesinlikle pusuyordu burada. Ya burada.
Lan kıçıma sıktı. O kimse kıçıma sıktı. Ya. Kanka haksızlık var. Şike var bir kere.
Bak gene arkadan canım az.
Abi niye hep Berat'ı ben alıyorum? <laughs>
İkide bir canım azken veya mermi doldururken geliyorsun da ondan. Bak yine arkaya kaçıyor.
Yaşasın o zaman.
Bakın. Ela bak kaçıyor. Ela gel lan buraya.
Ela ablayı sanmam onu. Neredesin lan?
Lan!
Adam ol bak.
Kim nerede anasını satayım?
Bir tanesi buradan geliyor.
Bir durun.
Şuna bak.
Vallahi ben kafama göre dolaşıyorum.
Aç lan.
Dolaşıyorum kafama göre. Oğlum Berto neredesin lan? Uçarım yüzüne. Kalk.
Bak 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 ne yapıyor.
Koş koş. Oğlum kastı.
Gitmiyor lan benimki.
Kastı.
Lan Berat. Ela artık senin bölme zamanın geldi.
Evet, bir iki tane maymunuz.
Maymunsunuz.
Evet, biz evrimleşmiş maymunlar. Evrimleşmiş. Oğlum donuyor lan benim telefon. Çekil hocam.
Konuşma. Ya oğlum ya.
Berat'ı yine aldım ben.
Kaçma lan, gel buraya.
Üç kere ben Berat'ı aldım ben ya. Üç kere.
Bak açıyor bak.
Abi iki kilim var ya, şaka mı?
Ela adamsan kaçma lan.
Bir sus lan.
Ela buraya gel Ela.
Şimdi senin ama.
Anama söyleme lan şerefsiz. Salih Baba Atoya kar.
Hayır baba.
Yuhu baby.
Abi adam.
Berat yine ikimizi birlikte alırdın sen.
Ya video kastırıyor telefonu. Oğlum ya arkalama. Ya küfür ettirme beni. Videonun içine ettirme şimdi. Saldırın beni.
Adam sen et lan.
Ya amına koyayım şunu amına. Ya bekle bekle. Ekran düştü amına koyayım ya.
Ben vurdum.
Emoji var mı emoji?
Şöyle ayağa savunma.
Emoji, emoji. Emoji yokmuş.
Şimdi senin. Ya kim vuruyor?
Salih Baba kaçıyorum ben.
Sikim birisi orada teker teker lan. Teker teker dedi lan.
Kanka biz
Teker teker dedi.
Salih baba hani nuptu kanka?
İkiniz de tutun da.
Al sana noob lan, al sana noob.
Ya
Kanka bak sen küfür ediyorsun da bana da küfür geliyor.
Berat.
o zaman ikide bir, üç kişi daha mı yapak
Yaparız biz.
Yaparız oğlum biz.
Ben bir gideyim, tamam mı?
Teksin diye ağlama. Arkadaşlar bu video biraz kavgalı.
Ay arkadaşımı çağırayım. O zaman sizin ananızı avradınız.
Anama sövme. Anama sövme, videonu da alırım yüzüne.
Berat.
Konuşma lan.
Şımarma. Allah Allah.
Ben videodan sonra sana...
Şimdi biraz verirsen gideceğim şimdi.
Siktir git. Çok umurumda. Allah Allah.
Arkalı baby. Ananı satayım. Sıkıyor lan.
Bak gene ya. Bak gene ikisinin arasında kaldım.
<laughs> Baba yakar. Burada Salih baba burada. Adam olun la ye. Hadi Ela abla. Pro olalım artık. Gel şurada arkada dans edelim. Bir dakika ben Ela abla. Ela abla yardım kuvvetleri. Alalım Ela abla.
Yardım etsem de bir şey olmayacak artık.
Neden?
Ben bunu sonra 8.
Küfür ettiğin için mi? Küfür de sansürleyemiyorum.
Beni daha bitiremedim Berat. Bekle bekle. Kaç para?
Bizi daha şarjımız bitmez Berat.
Kaç para? Kaç yok.
Bir sıkarsın, iki sıkarsın, üçüncü de yakı yere verirsin.
Evet.
Salih adam, Salih adam. Ananı satayım, Salih adam öldü. Salih adamın en sevdiği süt klasik idi.
Ne kadar da rahatladı ya.
Tamam kanka, Ela ablayla biz dayanıyoruz. Bak oğlum. Kimsin?
Berat'ı öldürdük bugün.
Evet arkadaşlar, videonun ismini Berat'ı öldürme challenge yapacağım. Spiderman, Spiderman. Ananı satayım. Kanka benim canım bitiyor. Canım bitiyor, bana ne? Lan bana ne?
Salih.
He.
Ben de oynayabilir miyim?
Yo.
Aa, canım bir. Canım bir.
Kanka dayan dayan, geldim dayan.
Ya şansın ama ya. Amcık bir şey bitiyor ya. Ya aga. Bana şimdi
Bebe.
benim amcık gibi mermim bitiyor.
Kanka Emir bak aynı anda saldıracağız. Saldırır.
Lan iki kişi vs 2 vs 1.
2 vs 1. Tam ananı. Berat burada. Yes be. Arkadaşlar videonun adı Berat'ı öldürme challenge. Ama eşit. Her an pok yiyebiliriz yani. Lan El abla en tepeden sıkıyor. En tepe, en tepe, en tepeydin.
Gerçekten sıkamadıktan sonra oyunda sıksamayız ben.
Ben ayrıldım.
Oo.
Ela abla mükemmel konuşması. Haydi gidiyoruz.
Vurun şu Berat'ı.
Ordu gibiyiz ordu. Allahu Ekber. Abi ben burada tekim.
Yeniliyoruz abi. En iyisi ayağını bu arada.
Arkalanmamaya dikkat et dostum.
Yani senin var ya.
Evet benim var ya.
Ben biz de kaybediyoruz, küfür ediyor muyuz Allah aşkına?
Evet kanka benim. Evet benim. Devamını getir kanka. Evet benim. Dondun kaldın mı? Yes kanka. Öcünü aldım. Öcü.
Adam ödünü. Ben bunu bir farklı bir şey yapsam ben bunu YouTube'da paylaşırım.
Salih Baba Ata Yakar burada. Kendine biraz virajdan. Kanka burada eski PUBG oyuncularından Salih Baba var. Ananı satayım. Oğlum sıkıyor lan. Canımı dolduracağım. Kanka sakın saldırma.
Adamın canı azaldı.
Tamam birazdan ben saldırdım. Gel lan şuraya.
Sizin var ya bir bomba ya.
Arkadaşlar 6 kill aldım. Herhalde 7 veya 6 kill.
Güzel güzel bomba.
Kanka adam çok uzakta. Bekle. Kanka canını doldurun.
Fatih kanka bomba. Bomba
Kanka senin ölümün... Aa bomba attı.
Ya adamın canı azaldı. Bak ya şuraya.
Kanka. Kanka senin ölümün artık taksitli.
Oldu.
Kanka artık senin ölümün taksitli. Taksitini öde bakayım.
Tam da bıraktım. Bir kere daha öldürdün beni.
Hayır oraya değil buraya çık.
Ananı.
<laughs> Salih.
Evet, kar 98 olacağım lan bu sefer.
Ananı avradım. Kanka eğer bir daha karşıma çıkarsan beleşten ölüm taksitsiz ölüm hediye edilecek.
Kar 98 aldım şimdi.
Kar 98 ne yazar oğlum bize? Biz burada 3 tane erkek, sen bir tane tavuk. Perfect, perfect, perfect. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan ne mi? Hep şuraya.
Aa, bunu sikeyim ben.
Lan bak.
Berat.
Oğlum 2 saattir oradayız. Bütün toplu
Bak oğlum bak, bir daha söversen anneme bir demem iki demem yüzünü uçarım ha. Oğlum biz Osmanlı'nın evlatıyız lan. Victory!
Alacaksın oynamayalım. Ben çıkıyorum Allah aşkına ya. Allah Allah. Geri zekalı ya.
PvP Ronaldo fan.
Alacaksın oynamayalım.
Kanka ben senin burana dokundum değil mi?
Nasıl anlamıyorsun geri zekalı?
Kanka ben senin burana mı dokundum?
Kanka çıktı, görüşürüz.
Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye. Lan kapatsana.